Bugün sizlerle birlikte tanıtım videosu yapacağım. Bu tanıtım videosunda ilk başta uyarıyı vereyim. Hafta içleri çok fazla video gelmeyebilir. Hafta sonları daha fazla gelebilir. Yani hafta içleri bir gün gelip de bir gün gelmeme de olabilir. Bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Ben Wolf Team Classic videosu yapmayacağım. Kapağımdan da anlarsınız Wolf Team videosu yapacağımı. Wolf Team Türkiye yapacağım. Wolf Team Classic yüklemeyi başarırsam bunu yorumlara yazarım bir videoda. Oradan da Wolf Team Classic videosu çekmeye başlayacağım. Farklı farklı kanallar da açabilirim. Kuşum var. Kuşumun tanıtımını falan da yapabilirim sizlere arada. Haberiniz olsun, videolarda çok fazla kendimi göstermeyeceğim. Bu videoyu çok fazla uzun süre tutmayacağım. Çünkü tanıtım videosu. Bu arada bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Like atıp da yorum yazmayı da unutmayın. Ve abone olun. Görüşürüz.